Güneş her sabah umutla çıkar gökyüzüne. Toprak yeni güne, yeni ümitlerle uyanır. Tane tane mahsulü damla damla büyüten ve emek emek işleyen çiftçilerimizdir bu yurdu bereketlendiren. Ekmektir, alın teridir, emektir çiftçi. Anadolu'yu ilmek ilmek işleyen, bu topraklara hayat verendir. Berekettir, ümittir çiftçi. Yarınlara umutla bakabilmektir. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun.